Merhaba sevgili Şair ve Şiir kanalı izleyicileri. Bugün size taşlama türünün en önemli şairlerinden birinden söz edeceğiz. Salah Birsel'den. Şairimiz bin dokuz yüz on dokuz yılında Balıkesir'in Bandırma ilçesinde doğmuş, on Mart bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise İstanbul'da yaşamını yitirmiştir. Tüm diğer arkadaşları gibi çok erken öleceğini düşünmüş ve bu düşüncesini bize şiir olarak da anlatmıştır. Burada o erken ölüm konusunu anlatan şiirine geçmeden sizlere onun şiirinin çok temel bir niteliğinden söz etmek istiyorum. İnce espri yeteneğinden. Bütün yaşamına hakim olan bu yeteneği şiirinde de ilk bulduğu fırsatta karşımıza çıkıyor. Şimdi onun tüm şairlere seslendiği o ünlü şiirini aktarmak istiyorum size. Şiirin adı Bildiri. İnanın sözüme şairler, üçer beşer söneceğiz. yirmi ikiye varmadan rüştü gibi öleceğiz. Budur size doğru haber, sapır sapır düşeceğiz. Bütün aptallar duracak, biz gideceğiz. Ya tıkanacağız sofrada, ya merdivende kalacağız. kırk yedide Sait gibi topraklara gireceğiz. Kimse bakmayacak suratımıza. Gün güne azalacağız. Üç beş şiir yazmadan ortadan silineceğiz. Benden size bu kadar. Öleceğiz şairler, öleceğiz. Orhan Veli gibi sokakta düşüp tükeneceğiz.
Yalıncığım, gerçekten Salah Birsel'in o yaşadığı yıllar çok zor yıllar biliyorsun. Ee, bir sürü şairimizi veremden, e, bazılarını diğer hastalıklardan kaybetmiş. Ortalama elli sekiz elli yedi yaşlarında falan ölmüşler. Onun böyle e, bir duyguya kapılması çok normal. Savaştan çıkmış bir ulus. E, çok iyi beslenemiyor. Beslenemeyince de değişik hastalıklar çıkıyor. E, dolayısıyla da bu kaygıyı çok iyi anlatmış. Fakat hani tam tersine en uzun yaşayan şairlerimizden biri olmuş biliyorsun.
Evet, hep böyle olur.
Böyle e, öyle, hep öyle olmuş. Evet, bu da e, uzun yaşamış biraz. Ben aslında e, onun bir başka yönünden e, söz etmek istiyorum. E, bizim edebiyatımızda onun kadar değişik dalda ürün üretmiş başka birisi var mıdır bilmiyorum. Şiir yazmış, roman yazmış, deneme yazmış, seyahat yazmış, anı yazmış. Neredeyse ürünü olmayan hiçbir dalı bırakmamış. Öyle bir özelliği var. Ama başka bir özelliği daha var ki o İstanbul Üniversitesi'nin Felsefe ve Edebiyat Fakültesi'nin felsefe bölümünden mezun. Felsefe bölümünden mezun olduğu için de felsefenin insan zekasındaki o girifliğini, e, o girif özellikleri ortaya çıkartmasını çok iyi e, özümsemiş bir şairimiz diyelim. E, Salah Birsel'in Son Maceraları diye bir şiiri var. O şiirinde bunu çok hissettim. Ben hissettiğim için de okumak istiyorum. Şöyle diyor e, şiirinde.
Oysa şu şiir göründüğünden de kısadır. Masanın üstünden sarkan göz kızındır. Puselik makamında bir name sazındır. Salah Birsel of eder, besbelli mahzundur. Bir yol iki kalp arasında uzundur. Oysa şu şiir göründüğünden de kısadır. Oysa aşkları ağlamaklı kılan tasadır. Kız pencerede, oğlan pencereden uzaktır. Bir laf atsın hani yok mu? Yasaktır. Al götür beni yarın dudağından diyen bardaktır. Bu durumu iflas etme, iflah etmez gayrı muhakkaktır. Oysa odayı dolaşılmaz kılan masadır. Böyle e, bu espri anlayışıyla birlikte çok e, ince ince ördüm.
Evet, hem o bahsettiğimiz espri anlayışı hem de felsefe gerçekten bir bütün halinde.
Evet. Evet, evet.
Onun şiirinin dilimize çok fazla yeni sözcük kattığından da bahsedebiliriz.
Evet.
Sözcük sayısı o kadar çoktur ki Salah Birsel sözlüğü olabilecek boyuta ulaştığı söyleniyor. Örneğin şapalaklamak, işte fıtışka, fıştıklanmak, hallice, dillice, şandelli, paçalık gibi çok sayıda sözcüğü onun ürettiği bilinmektedir. Salah Birsel, duygucu şiir yerine akılla yazılan şiiri getirdiği kabul edilmektedir. Bu nedenle lirizme, duygusal şiire çok alışkın olan toplumumuz onun şiirlerini başlangıçta çok sevmemiş, çok anlayamamış belki de, kabullenememiştir ama zaman içerisinde kendini şiir dostlarına sevdirmeyi başarmıştır. Ben de size onun adı gibi değişik yazılmış bir şiirini okumak istiyorum. Kikirikname. Sizinkisi de gülmek mi? Akikirikler. Gülünce şöyle sunturlu gülmeli. Bir, iki, üç dişleri göstermeli. Sırıtmalı değil, zangır zangır gülmeli. Yakaları kolalatmalı. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç başları doğrultmalı. Boşuna değil bu öğütler, inanın. Gülünce sabah akşam gülmeli. Ceketlere kavuşturmalı. Bir, iki, üç. Köşelerde değil, ortalarda gülmeli. Düğmeleri parlatmalı zamanında, gülünce şapkalarla gülmeli. Bir, iki, üç sayıyla bükülmeli, sırayla değil, hep birden gülmeli. İşin bütün inceliği burada akikirikler. Gülünce dişleri göstermeli.
Çok güzel. E, Yalın, e, e, şimdi şöyle bir şey olmuş. E, demişler ki Salah Birsel'e habire e, sözcük uyduruyorsun. E, uyduruk uyduruk kelimeler giriyor dilimize.
O da e, Benim Sözcüklerim adlı bir makale kaleme almış ve bu makalede kullandığı bütün sözcüklerin eski Türk edebiyatından ve e, tarihten e, bağlantılarını açıklamış. O makale, evet, çok önemli bir makale bu. O makaleden anlıyoruz ki e, Salah Birsel sadece bir edebiyatçı değil, aynı zamanda derinlemesine tarih, eski Türk edebiyatı bilen ve bu bilgisini de içleştirmiş birisi.
E aynı zamanda dil bilimci.
Dil bilimci, evet, felsefeci, dil bilimci, yani müthiş bir e, nitelikle karşı karşıyayız. E, bir de insan tarafı çok önemli. Ben onu burada anlatmak istiyorum. Çok vefalı birisi. E, biliyorsun yirmi bir yaşında kaybetmiştik e, Rüştü Onur'u. Rüştü Onur'un bütün şiirlerini sağdan soldan toplayan, onun hakkında yazılanları derleyip toplayıp, onun yazdıklarını da bir araya getirip Rüştü Onur'un anısına bir kitap çıkartmış ve bugün günümüze kadar Rüştü Onur'un gelmesini sağlayan e, önemli bir e, bilim adamıdır bu yönüyle de, öyle diyebiliriz. Ben onun gene e, esprili, e, her aşığın ölüm döşeğindeyken ummak istediklerini anımsatan bir şiirini okumak istiyorum. E, sevgilisinin ağzından e, bir e, onun ölümüyle ilgili bir bağlantıyı anlatıyor. Şöyle şiir, Ölümden Önce şiirin adı. Diyor ki, şimdi ben bu yatakta ölüyorum ya, bir başka yatakta da ölüyordur Salah Birsel. Bütün hayatımda kovalamıştı beni. Bu kez de ardımı bırakmaz elbet. Aklımda sıralıyorum da olup bitenleri, üzülüyorum şu ana. Kimse yapmamıştır bir başkasına benim ona yaptıklarımı. Ah! Deli gibi kıpılırdım öteki erkeklere ben. Salah Birsel ise dudak bükerdim. Bir şiir düzerdi benim için, ben gülüp geçerdim. Ama ölüm uzanıyor ya döşeğime şimdi benim. Onun da döşeğine ölüm uzanıyordur diyorum. Neden sonra, neden sonra vallah onu özlüyorum. Bensiz yıllarını söz gelişi hatırlıyorum içim burkularak. O çekingen hallerini titremeden anamıyorum. Ah şu anda, şu anda duramıyorum yerimde. Salah Birsel'i düşünüyor da ölemiyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Umarım keyif almışsınızdır. Herkese iyi hafta sonları diliyor. Hoşça kalın.